Verilen en anlamlı sözün yıl dönümü. Seni bu kadar mutlu eden o kadını bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D, D Diamond, kıymetini bilenlere.
Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama bu gerçekten gofret değil. Kocaman da kalp çizmiş.
Ya. Ya. Bunu duymak bile yeter.
Hayır yetmez. Cem Yılmaz, Türk mizahının önde gelen isimlerinden.
Aa, Cem Bey buyurun.
Ya böyle bir şey yok. Kime gofrik reklamında oynuyorum desem böyle çıldırıyor.
Reklam.
Evet.
Nasıl yapacağız? Reklam diyor.
Aklımı çaldın gofrik.
Neyse.
Sizin hayatınızda başka bir komedyen mi var?
Yok. Yok. Olur mu öyle şey?
Gerçekten.
Ee, tabii tabii sizden başka kimse oynayamaz.
Oynamayayım mı? Başka biri oynamasın.
Sakinleşin, oturun.
Gönlümü çaldın gofrik ve ne haber gofrik diyorum.
Neyse yapsın. Gerekirse yayınlamayız.
Bence de.
Gofrik.
Süper Fresh. Süper Fresh. Dolapta ne var? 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 Süper Fresh. Süper Fresh.
Pijamamla bile gitmeyi severim. Heyecanla kapıda beklemeyi severim.
Günaydın Betül abla.
Kalktığım gibi geldim valla.
Beklediğim fincan seti geldi.
O zaman kalbim senin.
Güle güle kullan.
Beni benden çok düşünüşünü severim. Bim bim bim, kalbim de benim bim bim.
Selin, yine diş etlerin kanadı değil mi? Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar.
Parodontax.
Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik gillerse kısa programa geçtiler. Fairy Platinum Plus. Zorlu yemek kirlerinde bir numara Fairy Platinum Plus, suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder. Kusursuz temizlik sağlar. Siz de bir numarayı seçin, kısa programa geçin. Fairy Platinum Plus, zorlu yemek kirlerinde bir numara, kısa programda bile.
Hayatı uzun bir yürüyüşe benzetsen. İnişli çıkışlı, en duygusal kilometre taşlarında. İlk aşk. Yeni bir yıl. Yeni bir yaş. Ve o en büyük adım.
En büyük evet. Evet. En önemli anların rengi Blue Diamond.
Güne başlar çiçekler gibi. Activia, Activia. Protein ve lif kaynağı. Activia. Yeni Activia probiyotikli bol. Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
Toplu olmayı bilmiyor değiliz. Biz dağınık se... Biz da... Biz dağınık sevenleriz. Dağınık sevenlere eti canga. Hmm.
Kaçtım, aşkı buldum, yedim doydum.
Her anı tam tadında yaşayanlara doyurucu iki bisküvi arasında tam tadında krema.
Ülker ikram, ben nerede o orada.
Siz de dikkat ediyor musunuz? Diğer banka reklamlarında alttan geçen, okumamıza bile fırsat vermeden akıp giden yazılar varken bizde hiç yok. Çünkü bizim söylediklerimiz çok net. Enpara'da sonsuza kadar E F T havale ücreti ve kredi kartı aidatı yok. Ha, peki bizde ne mi var? Gördüğünüz gibi Enparalıların neşesi, coşkusu, mutluluğu var. Hoba! Siz de özü sözü bir, şeffaf ve masrafsız bir bankacılıkla tanışmak için hemen Enparalı olun.
Enpara nokta com, bankadan güzeli.